Herkese tekrardan merhaba dostlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Bir sinyalimiz vardı. O sinyali takip edecektik bir önceki bölümde hatırlıyorsanız. Hemen uzay gemimize bindik. Ve kalkışımızı yapalım. Görevde bize ne diyordu? Yabancının koordinatlarına yolculuk edin. Birisi bizi çağırıyor şu an bu koordinatlara. Uyanışlar görevin adı. Burayı pas geçelim. Evet. Yabancının koordinatlarına gidiyoruz. Dünya benzeri bir gezegen. Yanlışım yoksa bakır, parafinyum, tuz ve yüksek gözcü aktivitesi. Bir önceki gittiğimiz gezegende de bu arada yüksek gözcü aktivitesi vardı ama karşılaşmadık Allah'tan. İnşallah bunda da karşılaşmayız. Hiç gözcüleri sevmiyorum çünkü. Kihilium P47 gezegenimizin adı. Bir önceki bölümde tapınağı bulacağımızı 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyordum. Ama şu an hatırlamıyorum ne olduğunu. Tam olarak tahmini konuma ineceğim. Şurada birkaç tane şey var. Teknoloji modülü var sanki. Neredeydi onlar? Şurada bir tanesi. Şurada yeni bir lisan, yeni bir kelime. Bir kelime, bir lisan, bir lisan, bir insan. Bilgiyi kabul edelim bakalım ne kelime. Gek adı gözlerimin önünde yüzüyor. Az önce deneyimlediğim garip vizyonun bir yansıması. Bu uzaylı dilindeki kelime beynime kazındı. Gek dilinde gek kelimesini öğrendim. Hasarlı makineden şunu aldım. Bunların ne işe yaradığını şu an gerçekten hatırlamıyorum. Burada da bir hasarlı modülümüz var. Bu arada şey var mı? Ha, hedefi tarayarak bulacağız. Tamam. Bunu da hemen alalım üstümüze. Bunları yıldız gemisine bırakacağız. Şurada tam. Bizim gemiye doğru gideceğiz. Tamam. Gidelim. O neydi? Bu ne? Toprağın içinde mi gidiyor bu?
Toprağın içinde giden balık gibi bir şey ama balık değil. Çok uzak ya. 449 bin şey metre mi diyeyim artık. Ne diyeyim? Aa, şu yaratıktan burada da var. Ulan iki tane galaksi değiştirdik. Hala bitmediniz ya. Aa, bu başka bir şeymiş. Pardon, dürtü fasulyesi diye bir şeymiş bu. Şu tarafta diyor.
Life support power low.
Doldururuz. Oksijenimiz vardı en son. Hala var.
Technology recharge.
Teknoloji recharge. Oksijen veriyordu değil mi ya? Bir saniye. Evet, oksijen veriyor. Alırız. 117 metre. Aa, düşmüş bir gemi. Bu gemiyi alacak mıyız acaba? Bazen böyle bulduğumuz gemileri alıyorduk çünkü. Hatırlayanınız varsa. Yalnız bu geminin pek alınacak hali kalmamış. Gerçi bizim gemimiz de böyleydi ya. Sinyal işaretçisi. Biyolojik giriş sensörü. 5 tane kromatik metal koyalım. 5 tane sodyum. Tamam, tamir ettik. Çalıştır bakalım bilinmeyen sinyal. Zıt zıt. Yaşam belirtisi yok. Hasarlı bir iletişim cihazının yalnızca paraziti var. Kayıtlarını çıkart bakalım içinden. Buradaki mesaj her ne ise kurtarılamayacak düzeyde bozulmuş. Tek elde ettiğim şey pilotun adı Artemis. Her kimse çoktan gitmiş. Geriye kalan bozulmamış veriler ise sadece bir dizi plan. Madencilik ışını için bir yükseltme. Gelişmiş madencilik lazerini bulduk. İşte sevmediğim arkadaşlar bunlar. Gözcü. Şu gemiye girebiliyor muyum? Amanın amanın amanın. Oo, bunu tamir edip havaya kaldırmak çok zor. Oo, depolama birimleri falan da hasarlı.
Yani bunu çok zor. Kurtarmamız çok zor. Evet, şimdi görevimiz bize ne dedi? Şu gelişmiş madencilik lazerini kuralım madem öyle.
Technology installed.
Hava geçirmez mühür. Bunu sanki craftlamıyorduk, bir yerden buluyorduk değil mi? Yo, yapabiliyormuşuz. Yoğunlaşmış karbonla. Tamam. Tak bunu. Taktın zaten. Karbon nanotüp. Karbon nanotüp bir tane yaptık. Karbon nanotüpü de taktık. Kablolama donanımı 2 tane. Hiç böyle bir şey craftlayabildiğimizi hatırlamıyorum. Evet. Uzay istasyonu ticaret merkezinden satın alınıyormuş zaten. Bunlardan da alabildiklerimizi alalım. Başka alabildiğimiz bir şey galiba yok. Tekrar bir göreve bakabilir miyim? Cevaplar yıldızlarda bulunabilir. Tamam, üst bilgisayarı arşivimize de bakacağız. Daha bir sürü görevimiz var. Şu uzay gemimi çağırabilir miyim buraya? Kalkış roketlerimizi doldurmadık mı? Buna dikkat edin. Kalkış roketleri dolu olmuş olsa direkt yanımıza çağırabilecektik.
Units received.
Ya yapmadım bir şey, yapmadım bir şey. Yapmadım bir şey. Gelme. Kaynak toplatmıyorlar ya. Ne? Aa. Yeni yeni yaratıklar çıkmış. Neyse, gemiye doğru gidelim. Bu güncelleştirmeyle çok şeyler değişmiş ya oyunda. Bak şurada zehirli bir şeyler var. Şunlar ne istiyor? Gelişmiş madencilik lazeri istiyor. Biz ne yapıyoruz şu anda? Gelişmiş madencilik lazerini yapıyoruz.
İyi, toplayamadığımız birçok şeyi toplayabilir hale geleceğiz. Ve gemimize binelim. Kalkmak için bunu şarj etmemizi isteyecek bizden. Yıldız gemisi kalkış yakıtı. Yapabilir miyiz kalkış yakıtını? Ne istiyordu? Dihidrojen jeli ve metal plaka. Metal plaka için ferit tozu istiyor. Değil misin? Gelişmiş madencilik lazeri lazım diyor. Bir de bu arkadaşlar bizi rahat bırakmayacaklar. Hemen gelecek değil mi burada bir yerden? Sinir bozucu yaratık. 50 tane lazımmış. Ferit tozu. Hadi gelmeden bir arkadaş toplayalım. Metal plaka. Sonra da şuradan yakıt gemisi kalkış.
Technology recharge.
Tamamdır. Evet, yine bir mesaj geldi. Yine Artemis'ten büyük ihtimalle mesaj. Aa. Rahip varlık Nada. Artemis, varlık sinyalini aldık. İlk mi yoksa son mu? Ben Artemis değilim. Doğruyu söyleme zamanı. Onun sinyaline sahipsin. Acaba sen Artemis varlık mısın? Ya doğruyu söylüyorum. Ben Artemis değilim çünkü. Sinyalin Nada için tanıdık. Sanırım daha önce iletişim kurduk. Gemimize gelmen için iyi bir zaman, öyle değil mi? Evimizi tanıman için uygun bir an. Yıldızların ortasında bir anomali gemisi. Nada ile tanışacağız şimdi. Nada da bize görevler veriyor. Burada da bir sürü görev yapacağız. Burası aslında oyunun en büyük uzay üssü. Öyle söyleyeyim. Burada diğer insanlarla da karşılaşacağız. Parti kurabilirsiniz. Ekip bulabilirsiniz burada. İnsanların uzay gemileri falan. Burada harika şeyler var.
Gidemedik. Önümüze bile bakamadık heyecandan. Bu da bir oyuncu mesela. Traveler 342 diye birisi. Bunu gruba davet edebiliyorsunuz mesela. Nexus var. Nexus'un görevleri vardı. Terminal girişimi reddediyor. Amacı ne olursa olsun henüz kullanma yetkim yok gibi görünüyor. Geri dönmeden önce bu istasyon sakinleri bulmalı ve onlarla konuşmalı. Tamam. Burada henüz şu anda bizimle konuşmuyor. Şu yukarıya çıkacağız. Nada ile konuşacağız. Burası değişmemiş. Burası hep böyleydi. Merhabalar. Burası galiba gelişimlerin yapıldığı yer değil mi? Evet. Bakın herkes burada bir şeyleri geliştiriyor arkadaşlar. Mesela uzay gemisi için parçalar. Yıldız gemisi yükseltmeni inceliyor. Mesela bakın burada işte darbe motoru. Şu an bizde mesela bu kalkış roketleri falan var. Mesela ne demiş? Verimli roketler. 120 nanitimiz olması lazım bunu almak için ama. Kalkış maliyetimizi %20 arttırıyor. %20 düşürüyor pardon. Bu otomatik şarj oluyor. Bu en güzel aslında. Su jetleri. Sanki yok muydu ya? Su yüzeyinin hemen üstünde havada duruyor. Neyse burada işte uzay gemimizi geliştirdiğimiz bir yer var. Burada inşa araştırma platformu diyor. Bizim evdekine benzer bir şey yine. Bu yine exosuit'imizi geliştiriyor. Bunların hepsini zamanla geliştireceğiz. Bu silahımızı geliştiriyor. Bu sentez laboratuvarı. Yeni tarifler öğreniyoruz burada. Evet. Mesela mikro işlemci alıyoruz ya gidip. Mikro işlemcinin buradan formülünü alıp öğrenip şey yapabiliyoruz ama nanit kazanmamız lazım. Nanit'i nasıl kazanıyorduk? Bayağı bir nanit lazım bize. Nanit'i galiba şuradaki görevleri yaparak da kazanıyorduk. Bakacağız. Şimdi rahip varlık Nada. Ben rahip varlık Nada uyumsuz Korvax. Anomalimize hoş geldin. Buradaki evimiz oldukça hoş değil mi? Kolonun kendi tasarımı. Gözcülerden uzak, intikamcı Korvax'tan uzak, mükemmel bir balon. Nado gelen ve giden zamanı izliyor. Peki Artemis kim? Bir gezgin varlık. Belki de o seni biliyor. Numarasını bilmiyorum. Nada yinelemeleri sayı olarak düşünmeyi umuyor. Bizim için kayıp durumunda son derece olasılık dışı. Anomalimiz gözcüler için kayıp ama anomalimiz için kayıp diye bir şey söz konusu olmamalıydı. Korvax beni izliyor. Metal muhafızası neredeyse organik yaşam formlarına özgü sabırlı bir duruş sergiliyor. Nada'yı soralım.
Nada Korvax Prime'ın ölümüyle uyandı. Böyle şeylerin neden gerçekleştiğini anlamıyorum. Neden yalnızız? Şimdi uyumsuzum. Bileşim gözlerimden göremiyorum. Nada artık yalnız değil. Nada, Polo, dost birlikte. Şimdi başka birçok dost da ziyaret ediyor. Bizim birleşimimiz küçük ama Nada mutlu. Bir abi aramıza girdi Nada'yla. Polo'yu da soralım. Polo dost Nada'yı buldu. Sinyalimi buldu. Nada güvende. Şimdi Nada diğer sinyalleri buluyor falan filan. Nada'yla uzay istasyonunu sor diyelim. Tamam, serbestçe dolaşıyormuş burası. Burasını çağırmanın bir yöntemi vardı. Polo dost'la da bir konuş diyor. Polo dost burada. Ne haber Polo dost? Nereye bakacağını biliyorsan dostlar her yerde, her boyutta. Artemis dost onun olması gereken yerdesin. Mümkün görünmüyor ancak her şey mümkün böyle bir evrende. Onu bulacağız şüphesiz. Her zaman bir sinyal, her zaman bir iz vardır. Nasıl bulacağız Artemis'i? Evimiz bununla ilgilenecek. Ayrıldığın zaman şimdi onun olduğu yerde olmayacaksın. Daha da yakınlaşacaksın. Ya da olmayabilir de. Keşif yapmak heyecan verici, öyle değil mi? Gitmeden önce belki diğer dostlarla da vakit geçirebilirsin. Burada hepimiz birbirimize yardım ediyoruz, dedi. Nanit kazanmak için diğer gezginlerle konuş. Tamam, diğer gezginler dediğimiz şunlar galiba. Bu mu mesela? Aa, bir dakika ya. Yanlış kişilerle konuşmaya çalışıyoruz. Görev bizi şuraya gönderiyor. Evet, nanit kazanmamız galiba bu Helios abidendi. Ah genç varlık, devamlı bu evrenin sınırlarında dolaşıyorum. Seni çok kıskanıyorum. Gerçeklikte benim zamanım geçti ama bunu çok özlüyorum. Belki yaşlı bir ruha sevinin keşiflerini ve gezegenlerin verilerini verelim. Kaç nanit aldık? 30 nanit aldık. Biz şunu da satabiliyorduk yanlışım yoksa. Şu an ben gezmiş olduğum gezegenlerdeki bilgileri bu abiye sattım. Büyük olasılıkla hani tarama yapıyoruz ya, tarama yaptığımız malzeme başına para veriyor. Yeni taşlaklar öğrenin dedi.
Bize exosuit'le alakalı bir geliştirme yapmaya yönlendirdi. Senin giysin senin bir uzantın, sana yardım edebiliriz var. Tamam. Geliştirmeleri bir inceleyelim. Ne almamız gerekiyor burada? Basit tercüman. Tehlikeli madde eldiveni. 55 nanitim var ki benim. Ben 55 nanitle hiçbir şey alamıyorum buradan. Çok güzel. Büyük üst parçaları. Şu galiba. Ha, büyük prefabrikler. Yine kurtarılmış veriyle satın alıyoruz ama büyük üst parçaları bunlar. Büyük oda. Bunlar bizim... Aa, iniş alanı falan var. Galaktik ticaret terminalini artık kendi base'imizde de kurabiliyor muyuz? Çok iyi. Ha, oksijen. Tamam, bu da güzel. Gezgin standları. Su yapıları var. Yoktu sanki eskiden. Posterler, bunlar yoktu. Bu dekoratif modüller de yanlışım yoksa yoktu. Bunların hiçbirisinin olduğunu hatırlamıyorum. Fosil vitrinleri mi? Teorik olarak protoform organizmalara uygun olan bir fosil vitrini. Antik kemiklere sahip olan gezegenlerden fosil çıkartacakmışız bunlar için. Mineral çıkarıcı var. Duvar anahtarı, güçlü anahtar modülü, tamam. Tarımsal modüller, bunları kullanmıştık bir önceki oynadığımız seride de. Taş yapılar falan. Tamam, Nada'yla tekrar konuşacağız Artemis hakkında. Burada bayağı bir şeyde işimiz olacak bu istasyonda. Nada ve Polo dünyalar arasında sürükleniyor. Çok fazlalar. Onu gördün mü gezgin dost? Nada başarabilmesini diliyor. Nada çok pişmanlık duyuyor. Ne yapmam gerekiyor peki? Benim ne yapmam gerekiyor Nadacığım? Gezgin varlık kendi yolunu çizmekte özgür. Artemis varlığı bul. Başkalarıyla keşfet. Harika yerlere seyahat et. İstediğin gibi devam et gezgin varlık. Sana yardım edeceğiz. Diğerleri de sana yardımcı olacak. Kızıl yalancıyı arasan bile. Kızıl yalancı.
Kızıl Yalancı kim abi? Kızıl Yalancı Atlas, sahte varlık. Korvax'ın ilahı ama Nada'nın daha iyisini biliyor. Nada nerede yaşadığını biliyor. Nada onu önemsemeyi seçti. Ama gezgin varlık onu aramak istiyorsa Nada yardım edecek. Nada güvende olmanı arzu ediyor. Keşif konusunda yardım et diyelim. Nada haritanı büyük merakla işaretleyecek ama haritanı hayatına acele etme. İzleyeceğin yolu bul. Bu istasyondaki diğer kişilerle konuş. Sana teklif edecekleri şeyler var. Ne zaman istersen bize geri dön diyor. Tamam, yeni bir görev verdi Nada. Tamam, Nada'nın bu görevini de aldık. Nanit kazanmak. Bu tür gezegenlerdeki yerler haritacı yardımıyla öğrenilir diyor. Analiz vizörüyle keşif yapabilirsin. Tamam, şu şeye bir bakalım. Aslında ben onu istiyorum. Şu aşağıdaki göz vardı ya bizde konuşmadı hani. Şu arkadaş. Bu da sanki nanit karşılığı görevler veriyordu diye hatırlıyorum. Yok. Bu normal para veriyor. Belki nanit de veren görevleri çıkıyordur, bilmiyorum. Şimdi uzaya geri dönün. Kendi gemime nasıl ışınlanıyorum? Kardeş o benim gemim ya. O benim gemim birader. Aa, değilmiş lan. Çok özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. Çok benziyor. Burada da çok fazla işimiz var. Diğer uzay üstünde de çok fazla işimiz var. Of, inanılmaz. Ne oldu? Yine bize uzay anomalisini işaretliyor. Görev. Aa, bir dakika. Frekans. Cevap verelim. Bilinmeyen sinyal. Bir şey konuşmaya çalışıyor ama konuşamıyor şu anda. Nerede? Orada bir yerlerde. Kimse var mı orada? Bir sorun var. Kendimi tanıtayım. Yabancıya onu duyabildiğimi söylüyorum. Bir an duraklama oluyor. Duyduğum tek şey kozmik ışımanın arka planda yol açtığı ses. Yani bir parazit söz konusu. Duyamıyoruz. Sen beni buldun. Çok az ışık var. Bir daha asla başka bir ruhu duymayacağımı düşünmüştüm gerçekten. Beni nasıl buldun? Düşmüş bir gemi buldum abi. O düşmüş gemiden senin frekanslar geldi. Bir şeyler oldu. Burayı bulduk.
Aynen, terk edilmiş yıldız gemisi enkazını ve iletişim cihazı kimliğini acil durum işaretçisi nasıl elde ettiğimi anlatıyorum. Anomali uzay istasyonu hakkında konuşmaya başladığı sırada sözümü kesiyor. O dışarıda. Fakat sanırım ben güvendeyim. Onlardan 16 tane var. Onlar benziyor dedi. 16 ne 16? Bu 16 16 deyip duruyorsunuz. Yabancının gözlerinden korku ve şaşkınlık hissi okunabiliyor. Birkaç dakikalık sessizlikten sonra bana dönerek yalvarırcasına, gerçekten kim olduğunu bilmiyorsun değil mi? Sen bana yalan söyledi. Herkese yalan. Ses kesiliyor fakat yüzü hala orada. Hiçliğe kaybolunca derin bir sessizlik oluyor. Bu Artemis olmalı ve açıkça yardıma ihtiyacı var. Sinyali arttırmanın bir yolunu bulmalıyım. Şimdi ana görevimiz 3 tane oldu. Bakın. Atlas'ın yolu var. Uzay anomalisi var. Yıldızların ortasında yalnız var. Öncelikle Artemis'i bulacağız. Bence Kaşif Artemis görevini devam ettir. Şunu kuramadık. Hava geçirmez mühür üretim veya satın alın diyor. Gelişmiş madencilik, kablolama donanımı. Bir saniye ya. Şurada bir tane şunu bir uzay istasyonuna gidelim. Arkamızda da büyük olasılıkla vardı aynısı ama ezbere yerini bilmiyorum diyelim. Buradan hemen alalım. Çok da uzakmış ya. Şöyle. Hava geçirmez kilit alacağız. Yok, hava geçirmez mühür kablolama donanımı alacağız bir tane. Bir tane kablolama donanımı. Satın aldayız, tamam. Kablolama donanımı. İki tane al. Ve ikisini de buraya takalım. Gelişmiş madencilik lazerimizi kurduk. Bu tamam.
Önceki sisteme gidebiliyoruz. Bu ilk gittiğimiz sistem biliyorsunuz. Ve üste gidebiliyoruz. Üste bir ışınlanalım. Ben bir an sanki eski hatırladıklarımı tabii sürekli aklımda kalıyor. Sanki üste gidemiyorduk, gelemiyorduk gibi bir algı yaratmış ama kafamda üstümüze istediğimiz gibi gidip gelebiliyoruz. Şimdi üst bilgisayarında görevler var. Bir de buradan bir kontrol edelim. Tabii. Bu en son gittiğimiz gezegendi. Bir arkası, bir arkası bu şekilde devam ediyor bunlar. Uzay istasyonu dediğim zaman zaten çıkıyor. Yani gittiğimiz uzay şeylerine, galaksilere tekrar buradan ışınlanabiliyoruz. O zaman şöyle bir görevlere tekrar bir göz atalım. Uzun mesafe vericisi bulacağız bir tane. Bir de üst bilgisayarını kontrol edeceğiz. Ama bunların hepsini biz bir sonraki bölümde yapalım. Çünkü bölümleri böyle bir yarımşar saatlik tutmaya çalışıyorum. Çok da güzel denk geldi. Şu an bu göreve gitsek bir yarım saatimiz daha kaybolur. Kusura bakmayın. <laughs> Bölümü kesmek zorundayız o yüzden. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya bir beğeni ve altına bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Abone olup beni desteklerseniz de minnettar kalırım. Hoşça kalın efendim.